Selamlar herkese. Yepyeni bir eğitim öğretim yılına başlamadan önce en çok merak ettiğiniz konulardan birine, yani K Y K yurt başvurularına değineceğiz. Yurt ve burs başvuru tarihleri, ücretler ve başvuru sürecinin tüm detaylarını bu videoda bulabileceksiniz. K Y K yurt başvuruları iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı ne zaman başlayacak? Üniversiteye yerleşen ve kayıt işlemlerini tamamlayan arkadaşlarımız şimdi gözlerini yurt başvurularına çevirdi. Y K S yerleştirme sonuçları açıklandığına göre K Y K yurt başvurularının başlaması için geri sayım başladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak geçmiş yıllardaki takvimi incelediğimizde yurt başvurularının genellikle Ağustos ayının son haftasına doğru başladığını görüyoruz. Bu nedenle gözünüz sürekli Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ve devletin resmi duyurularında olsun. Güncel bilgileri kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Unutmayın, burs ve kredi başvuruları yurt başvurularından farklı bir takvimde. Genellikle üniversiteler açıldıktan sonra Ekim ayında alınıyor. K Y K Devlet Yurdu Ücretleri iki bin yirmi beş. Her yıl olduğu gibi bu yılda K Y K yurt ücretlerinde bir güncelleme olacak. Yeni ücretler henüz açıklanmadı. Ancak geçtiğimiz yılki fiyatlar bir fikir verebilir. Yurtlar, tiplerine göre farklı ücretlere sahip. Geçtiğimiz yıl en düşük ücretli olan birinci tip yurtlar beş yüz on yedi virgül beş T L iken, en yüksek ücretli olan altıncı tip yurtlar sekiz yüz elli beş T L idi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yurt ücreti ise bin yüz yirmi beş T L idi. Bu fiyatlar iki bin yirmi beş yılı için güncellenecektir. Bazı öğrenciler içinse yurtlar tamamen ücretsiz. Eğer şehit eşi veya çocuğuysanız, gazi veya gazi çocuğuysanız, anne ve babası vefat etmiş, yirmi beş yaşını geçmemiş bir öğrenciyseniz ya da devlet koruması altındaysanız, yurtlarda ücretsiz konaklama hakkınız bulunuyor. K Y K yurt başvurusu nasıl yapılır? K Y K yurt başvuruları, üniversite kayıt işlemlerinin tamamlanmasının ardından devlet kapısı üzerinden olarak yapılıyor. Başvuru için öncelikle bir devlet şifrenizin olması gerekiyor. Eğer henüz devlet şifreniz yoksa, kimliğinizle birlikte en yakın P T T şubesine giderek kolayca alabilirsiniz. İnternet bankacılığı gibi diğer giriş yöntemlerini de kullanabilirsiniz. Başvuru ekranı açıldığında sizden istenen bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurmanız çok önemli. Unutmayın, başvurularınız değerlendirilirken hem sizin hem de ailenizin ekonomik durumu gibi birçok kriter dikkate alınacak. Umarım bu bilgiler yeni üniversiteliler için aydınlatıcı olmuştur. Başvuru süreciyle ilgili aklınıza takılan soruları yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize başarılı bir eğitim hayatı dilerim. Görüşmek üzere.